Neredeyim? Isparta Yalvaç'tayım. Urfa Balıklıgöl'deyim. Midyat Eles Yeraltı şehrindeyim. Konya Akşehir Hıdırlık Aile Çay Bahçesi'ndeyim. Lagina Antik Kenti'nde yüz seksen yaşında bulunan Fethiye Ölüdeniz Kayaköy'deyim. Göbekli Tepe'nin Dilek Tepesi'nin yanındayım. Bu anıt ağacın belki de en büyük özelliği Şırnak'ta bulunan tek anıt ağaç olmasıdır. Bugün Adana'da geziyoruz. Muğla Yatağan Bozüyük beldesindeyim. yüz kırk altı yaşındaki beyaz dut ağacı. Dargeçit ilçesine bağlı Suçatı köyündeyim. Konya Akşehir tren garındayım. Beni buraya getiren işte bu görmüş olduğunuz anıt ağaç. Mardin Kızıltepe Aşağı Çimenli mezrasında bulunuyor. İki asırlık bu meşe ağacı. Seyircilerimiz de var ha. <laughs> Biraz heyecanlıyım. Heyecanlı olduğumu söyleyebilirim çünkü ilk defa Konya Sarayönü Kurşunlu Mahallesi'ndeyim. Mardin Zınnar bölgesi Hamzabey köyündeyim. Bu ağaç sadece yaşıyla değil, hikayesiyle de insana ilham veriyor. İbradi Arap aslı kestane ağacı. Kendisi bin yüz yaşında. Şanlıurfa Halfeti'deyim. Karagüllerin diyarı. Bundan tam kırk beş yıl önce baltadan kurtuldu. iki bin sekiz yılında yıldırım düşmesi sonucu Gaziantep Yavuzeli Göbek köyündeyim. Bu asırlık altı yüz bir Türkiye'nin en yaşlı Varda Köprüsü'ndeyim.